Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle arkadaşlar tanıtım yapıyoruz. Arkadaşlar, videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar evimi tanıtacağım. Hadi gel.
Arkadaşlar, Kısa bir şey söyleyeceğim.
Bu kardeşim.
Power Director biliyorsunuz. Montaj programı. Onu kullanmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, çok iyi. Bu videoda durur musun? Evet arkadaşlar, tekrar arkadaşım arkadaş. Nazmi denen arkadaşı biliyorsunuz. Onun da videosunu izliyorduk. Gösterebilirsin. İsmi Nazmi Ürk.
<laughs> Bak tipe bak. <laughs> Evet arkadaşımız şu an
Arkadaşlar, evimi tanıtım yapıyoruz. Buyurun.
Tatan. Arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Lan elektrik gitti.
Arkadaşlar, ne oldu?
Edeyim sevdanın böylesini, dünyanın hilesini, kaderin sillesini.
Şaka yaptım.
Yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini, dünyanın hilesini, kaderin sillesini.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini, dünyanın hilesini, kaderin sillesini. Yaşayıp ne edeyim sevdanın böylesini.
Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.